Abi donacağız burada.
Buradan hemen çıkmalıyız.
Her taraf ablukadır abi.
Okul. Bu köyde mutlaka bir okul vardır. Okulun servisini alacağız.
Nasıl yani? Çocuklarla beraber mi?
Ben bir daha içeri girmem. Ya kaçacağım ya da öleceğim. Gerisini onlar düşünsün.
İç mekan temiz komutanım.
Depoların hepsini kontrol ettiniz mi?
İki kez bakıldı komutanım, temiz.
Ağırlarda bölmelerde temiz komutanım. Tamam, terk et.
Alo, müsait misiniz? Söylediğiniz şeyi öğrendim, ondan aradım.
Ne fıs fıs konuşuyorsun lan sen?
Herkese söyle dediniz ya ondan. Komiserlerim civarda, yakalanabilirim.
Neyse uzatma, söyle.
Aylin Dündar, 1997 doğumlu. Ana adı Banu, baba adı Cengiz.
Peki bizim Yasemin kaç doğumlu?
Üniversiteyi yeni bitirdiğine göre kardeşim kadar. 94-95. Bakayım mı?
Yok, gerek yok. Baba adı neydi bunun?
Cengiz.
Beto, bu konuştuklarımızı herkese söyleyeceksin değil mi?
O tip yani cesaret bende yok müdür baba.
Kes lan kes, konuşma tamam.
Demek seni alıkoydular ha?
Bütün bunlar benim yüzümden mi oldu?
Dua et çocuğum. Çocukların duasını Allah kabul edermiş. Sana can verene sen kan verdin. Bu kan yerde kalmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.